Öncelikle hoş geldiniz.
Dörtgen Anadolu Lisesi gerçekleştirdiği etkinlikle uluslararası eğitim fırsatlarını öğrenci ve velilere tanıttı.
Üniversitesi Ekonomi bölümünde aldım. Şu anda da işte İstanbul, İzmir, Adana
Bu özel etkinliğe konuk olan Active Education Akademik Direktörü ve Eğitim Danışmanı Burak Yılmaz, yurt dışında lise ve üniversite eğitimiyle ilgili önemli bilgiler sundu. Katılımcılar yurt dışında eğitim almanın avantajları, başvuru süreci ve burs olanakları hakkında bilgi edinme fırsatı buldu.
sizinle konuştuklarımızda farklılıklar olacak aynı sunumu kullanıyor olsak da. Bu işi birazcık nasıl...
Ayrıca etkinlikte okulun yeni eğitim projeleri hakkında da detaylı açıklamalar yapıldı. Konuşmasına yurt dışı eğitimin artan popülaritesine dikkat çekerek başlayan Burak Yılmaz, öğrencilerin yurt dışında eğitim alma konusundaki ilgisinin son yıllarda hızla arttığını belirtti.
Herkesin dilinde bütün çocukların hiç böyle alakasız Anadolu şehirlerindeki çocuklar bile çok ciddi anlamda bu alana eğilmiş durumdalar. Aileler bunu merak ediyorlar. Malum hocamın bahsettiği sebepler bir tarafıyla eğitim kalitesi, bir tarafıyla ekonomik durumun geldiği yer falan, artık yurt dışını ya işte burada olmazsa eskiden olduğu gibi, bizim öğrencimizde olduğu gibi ya burada olmazsa gidelimden çok ötede bayağı burayı burada en iyi üniversitelere kadar, ya bu sene herhalde bir 13-14 tane ilk 1000 öğrencimiz vardı mesela YKS sınavında. Çok iyi üniversiteye girmiş öğrencilerin de artık tercihlerini yönelttikleri bir yer haline geldi. Bizim için lisans eğitimi almak yeterli bir son duraktı akademik kariyer anlamında. Eğer akademisyen olmak istemiyorsanız ya da mesleğiniz gereği böyle bir zorunluluk yoksa. Belli ki çocuklarımızın pek çoğu master yapmak zorunda kalacak. Eğitimlerine devam etmek zorunda kalacak ya da lisans eğitimlerinden sonra belli başlı mesleki programlara devam etmek zorunda kalacaklar. Yeterli olmayacak gibi görünüyor. Türkiye'de denkliği olmayan ya da eğitim kalitesi olarak bizim içimize sinmeyen hiçbir yerle zaten biz 16. yılımız çalışmıyoruz.
Okul müdürü Sefa Soysever de Dörtgen Anadolu Lisesi'nin çift diploma programına başladığını duyurdu.
Şöyle söyleyeyim, son yıllarda yurt dışında eğitim giderek gündeme daha fazla oturan bir kavram haline geldi. Bunda belki de üniversitelerimizin kalitesinin düşmesi, yurt dışına olan ilginin artması gibi birçok farklı neden olabilir. Bu nedenlerden bağımsız olarak biz bu noktada sizlere bununla ilgili seçenekleri sunmak istedik. Ama şunu da söyleyeyim, hani Okulumuz bundan sonra pazartesi günü itibariyle, önümüzdeki hafta itibariyle uluslararası, yani İngiltere diploması verebilen, çift diploma verebilen bir okul olma özelliği de kazanmış bulunmakta. Bunu da önemli bir aşama olarak görüyorum. Daha da iyilerini yapmak için uğraşıyoruz. Tabii ki öğrencilerimizin akademik başarılarını önemsiyoruz. Ancak bu başarının yanında sunulabilecek tüm seçeneklerden de size haberdar etmeyi de bir görev biliyoruz.